Şu an dökebilirsin abicim.
Şu an dökülebilir gibi duruyor.
Dök gelsin. Hiç bozma açıyı. Biraz kendine doğru çekebilirsin. Çok iyi. Dök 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 dök. Aynen kordiye doğru biraz kaydırabilirsin. Çok iyi. Sen busun abim. <laughs> Harbi çok iyi. Oğlum canım çekti ha. Güzel durmuyor mu?
Ha! Ha! Döküldü mü? Ay! Amına koyayım.
Tam çükünün ucuna gel.
Nazar. <laughs> Nazar değdi ya.
Kamerayı çekeyim.
Islaklık gelmeye başladı. <laughs> Oğlum siktir git ya. Nereye döküldü? Özür dilerim arkadaşlar. Dayanamadım ya. <laughs> Tamam dur sıkı. Oo! Bir su bardağını <laughs> doldurdum yani.
Tamam kameradan çıkardım onu.
Neyse dur gidiyorum. O kadar mı oraya da gelmiş hep.
Oğlum sileriz onu da ya.
Şunu halledeyim ki pis kalmayayım böyle.
Tabii tabii abi.
<laughs> Tabii tabii abi.
<laughs> Oo.
Hey.
Cheesecake bitti.
Harbi mi lan?
Bitti.
Hop içini sıyırmak lazım.
Ne?
Şeyin mavi.
Tamam.